Bu tek yıldızlı bir Amerikan timsahıymış. O yüzden avlamayacağım bu arkadaşı. Üç yıldızlı olsaydı kafasını sıkacaktım. Şimdi karlı falan güzel olmuş aslında atmosfer. Ama sanki sis biraz fazla gibi geldi bana. Bilmiyorum. Hani sonuçta e, haritanın şu kısmındayım. Haritanın şu kısmında olsaydım tamam, hani sis falan tipi olabilir de yani bu civarlarda <laughs> ne bileyim, beklemediğim şeyler bunlar ya. <laughs> Rockstar. Allah. Bak bak bak, sakın gelme, kafana sıkarım bak. İki yıldızmış. Hadi seni de avlamayacağım, git işine. Haberci diye bir şey gelmiş. Bu ne? Etkinlik. Hmm, serbest gezinti etkin. Serbest gezinti etkinliği. Neymiş bu haberci? Tıklayalım bakalım, görelim. Etkinliklere çok fazla girmiyordum R D O'da biliyorsunuz. Bir bakalım bakalım neymiş bu? Aa, direkt aldı herhalde. Yeni yeni keşifler benim için. Bu tarz şeyler. R D O'ya en son şey yüzünden kızmıştım abi. Ee, arkadaşlarımızla birlikte oynarken sürekli düşüyorduk. Ee, aynı odada oynayamıyorduk. O yüzden sinir oluyordum. Tilt oluyordum. Ya sonuçta online bir oyun yapıyorsun ve arkadaşlarınla birlikte online oynayamıyorsun. <laughs> Böyle bir sıkıntı vardı. Kontrol ele geçir ve atı teslim et diyor. Hmm. Habercinin başlaması. Hmm. Tamam, bir dakika bekleyeceğiz o zaman. Bu nasıl bir etkinlik merak ediyorum. Bakacağız. Hmm.
Alo.
Alo. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Naber?
Ya bir tane etkinlik varmış. Etkinliğe girdim. Haberci etkinliği.
Emm, Random event mi?
Nasıl bir şey bilmiyorum. Evet.
Ay neymiş, kaçırdım mı ki? A Ha, Dispatch Rider.
Serbest gezinti etkinliğiymiş.
Ben de mi katılayım? Dur ben de katılayım belki <laughs> görürüm seni arada.
Vallahi herkes birbirine sıkıyor. Burada bir şeyler oluyor ama
Ben pek sevmiyorum bunu ya.
ne olduğunu bilmiyorum ki.
Bilmiyorum benimkiler.
Lan oğlum niye sıkıyorsun oğlum ya?
Dispatch şey işte. Dur bakayım.
Bir şey mi teslim ediyorduk?
Allah. Kendi kendimi öldürdüm herhalde.
Vagon mu? Bir şey koruyorduk. Bakayım seni bulabilecek miyim?
Neyse.
Ne taraftayız? Tumbleweed'de miyiz yine? Aa, Plainview'deyiz. Bakayım seni görebileceğim mi?
Hadi bakalım. Şunu bir yiyelim.
Bakayım senin atını görüyorum ama senin atın mı değil.
Şuradan ben bir içecek içeyim. Ve yardırayım. Hadi bakalım. Şimdi bu arkadaşlar bana sıkıyordu biraz önce.
Bir dakika var. Etkinliğin başlamasına.
Ben de bunlara sıkacağım. Nadir. Hmm, ok almayacağım bu sefer.
Sorry dostum sorry.
Nadir av tüfeği alalım. Atı al diyor. Tamam. Atı bir alalım bakalım.
Ya of, bir bırak beni be.
Kanka sen bana biraz önce sıkmıştın değil mi?
Ya bak mermimi harcamak istemiyorum. Canımı sıkmayın. Üf.
Yürü git.
Aha, sesler var yine. Başladık. Neyse ben şuradan bir potlarımı içeyim.
Sen de bir atla bakalım. Allah, biri kafadan vurdu herhalde ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam.
Çok kalabalıklaştı, bulamayacağım seni.
Valla bayağı bir kalabalık sanırım.
Hmm. Bu sen misin? Yok. Şöyle beyaz şeyli atlı görünce geliyorum da.
Ben bayağı ben bayağı köşelerdeyim. Şu anda yanımda kimse yok sanırım.
Ha, at şeyi bu. Dur nerede kim bilir. Ya vurma şimdi bak, küfür etmek istemiyorum.
Ama ama bunlar ekipçe girmiş ya. Hepsi birden sıkıyor bana. Haksızlık değil mi ya?
Ya, ya bana sıkıyorlar ya.
Ya ben de onlara sıkıyorum da ekipçe sıkıyorlar bana.
Ya derdiniz ne ya?
O biraz saçma.
Hiç sevmiyorum işte bunu. Ya demin, demin dediğim de bir saat kadar önce Kondorek vardı. Aa, Gap Tooth'un orada bir yerde attı. Tanıyor Austin'in en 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 solu, en sonunda yani. Üç kişiyiz, bulamadık. <chuckles> Kimse katılmamış. Kondorek ilk defa katıldığım bir yarışmada bulunmadı. Çok şaşırdım.
Ya abi benim karakterim neden ateş etmiyor ya? İlla nişan mı almam lazım?
O ata bineceğim abi. O ata bineceğim. Gel buraya. <giggles>
Biz buradan o boştaki atı şey yapacağız değil mi? Ata bineceğiz değil mi? Amaç o mu yani?
Galiba. Sanırım öyle. Ya at öldürmüşler. Atı kaldıramıyorum ya. Of, millet bana sıkıyor.
İn lan atın üstünden.
Hadi bakalım. Şu ata bir de ben bineyim o zaman. Atı çal diyor. Çalalım bakalım atı. Arka taraflarda böyle vakit geçirmektense.
<chuckles> İlla oturayım bir yere karkanoyla size mi sıkayım, onu mu istiyorsunuz? <chuckles> Tipe bak. Ey tamam öyleyse. Tamam. İyi, ben de öyle yaparım. Sıkıntı yok. Şöyle bir geçelim bakalım bir tepeye.
Hadi be, tam biniyordum ata ya.
Geçelim bakalım tepeye. Kimmiş o bana sıkan kırmızılar, bir bakayım onlara.
Hadi bakalım bir daha gidelim atın yanına. Bir de atı çaldı gidiyor.
Oy, ta nereden vurdum. At bir dur çocuğum be, adamı göremiyorum, bir dur. Ya seni, seni mahvedeceğim. Bekle ben bir yukarı bir yere çıkayım. Tipine tükürdüğüm seni. Sana bomba atacağım, bekle. Bir göreyim seni.
Ya herkes birbiriyle savaşıyor ama neden?
Aha, yere düşmüş. Öyle zaten. Ya bak böyle modda maksimum yumruk kullanılabilse atıyorum.
Mesela.
Ya da yakın dövüş silahı.
Ya da sadece tabanca.
<chuckles> Ay şimdi tilt etti beni. Geçeceğim şimdi tepeye, vuracağım oradan millete. Çünkü bana da yapıyorlar aynı şeyi. Neyse sıfır sekiz gold kazandık. Beleşten o da olur. üç doksan iki de verdi. Oh. İşte bak. İğrenç. <chuckles> Tükürüyor pis herif. Hmm. <chuckles> Neyse sıkıntı yok.
At şurada.
Sizin nicklerinizi aldım. Denk geliriz bir Valentine'da. Ben size. Ya şeyi sevmiyorum şu eventlerle ilgili bazen.
Sanırım kazandım.
Atıyorum ben Yok. elli dört level biri kazandı. Bitti.
İkimiz farklı odada oluyor olabilir miyiz?
<chuckles>
Çünkü ben kazandım.
Galiba.
Kazanan Akusqen diyor.
Hadi ya, iyi sevindim.
<laughs>
Bende elli dört level biri vardı. O yüzden dedim. İyi iyi.
Başarılı.
Bak şimdi ta neredeyim? Ta Tumbleweed'in altındayım.
Ama nasıl oldu biliyor musun?
Senin senin neredeydi event?
Adam teslim teslim yerine tam gelmiş. Vallahi bilmiyorum ki haritayı o kadar. Teslimat yerine gelmiş.
Bak bakalım map'te şu an neredesin? Ha.
Ee, teslimat yerinde attan düşürdüler bunu. Öldürdüler. Gittim ben de ata bindim abi.
İyi olmuş.
<laughs> İki adım attım. <laughs>
<chuckles>